Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yine çok efsane bir videoda karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars gizem detay teori videosuyla da karşınızdayım arkadaşlar ve bu videoda aynı zamanda hem gizemleri konuşacağız hem de sizlerle birlikte Brawl Talk'un tarihi kesinleşti arkadaşlar. İki tane ihtimal vardı son olarak: 16 Nisan Cumartesi ve 23 Nisan Cumartesi tarihi vardı elimizde. 16 Nisan Cumartesi Brawl Talk duyurusu yapılmadı. Bu yüzden elimizde tek bir tarih kaldı. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız bizim için çifte bayram olacak. 23 Nisan Cumartesi günü Brawl Talk'umuz bizlerle birlikte olacaktır arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi 23 Nisan'da işaretledim zaten. Hem Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız hem de Brawl Talk'umuz var. Çifte bayram olacak biliyorsunuz. Dünyanın en heyecanlı anları Brawl Talk anları. O da bizim için bir bayram niteliğinde olacak. Hem Brawl Talk'un tarihi kesinleşti, onu konuşacağız arkadaşlar. Neler gelebilir Brawl Talk'ta? İki karakter gelebilir mi? Gelirse ikinci karakterin enderliği... Lan yanlışlıkla dokundum. <laughs> Gelirse ikinci karakterin enderliği ne olur? Ondan sonra Star Park geri mi dönüyor? VKBRL geri dönecek mi? Biliyorsunuz VKBRL'nin yayın gününe de son bir gün kaldı. 19 Nisan 2020 VKBRL'nin başlama tarihiydi. Sonrasında VKBRL bitmişti bildiğiniz gibi. Sona ermişti. Acaba geri dönecek mi VKBRL? Bunu tekrardan konuşacağız. Ve Star Park geri mi dönüyor? Star Park'la ilgili çok fazla mesaj aldık bu aralar. Onu da konuşacağız. Ve Brawl Talk'un tarihi dediğim gibi kesinleşti. Onu da tekrar bir üstünden geçeceğiz. Hadi o zaman videomuza başlayalım. Videoya geçmeden önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın. 20 bin aboneye az kaldı. Ve like'lar bu arada güzel geliyor ama izlenmeler düştü. Umarım bu video izlenir ve abone olmayı da unutmayın. Evet arkadaşlar, geldim Brawl Stars'ımızın Instagram hesabına girdim. Brawl Stars sosyal medya hesaplarında bildiğiniz gibi çok gizemli ve çok güzel fotoğraflar paylaşıyor arkadaşlar. Ve bu gizemli fotoğraflardan bir tanesi de 6 gün önce paylaşılan bir fotoğraf. Çalarken en iyi şarkı hangisi, hikayemizdeki resmi hashtag Brawl Stars Spotify sayfasına göz atın. Bu fotoğraf Brawl Stars'ın Spotify sayfasının arka plan fotoğrafıydı arkadaşlar. Sonrasında bunu Instagram'da, yani sosyal medya hesaplarında da paylaştılar. Bu fotoğrafta gördüğünüz gibi Star Park üçlümüzde olan karakterlerimiz gündemde. Edgar burada kulaklığını takmış müzik dinliyor. Bir yandan da uyukluyor sanırım. Şekerleme yapıyor. Colette burada yine defterinde her zaman gibi deli Colette'imiz bir şeyler yazıyor ve yine o da müzik dinliyor. Brawl Stars'ın Bad Random şarkısını dinliyorlardır. We are the bad randoms and we won't cooperate. <laughs> Benim dediğime dolanan çok güzel bir şarkı gerçekten. Bad Random şarkısını dinliyorlar. Zaten buradan da görüyoruz. Ve burada yine Griff'i görüyoruz Star Park üçlümüzden yine. Ve burada Lola'yı görüyoruz Brawlywood üçlümüzden. Brawlywood'da bildiğiniz gibi Star Park'ta bir film yeri. Yani Star Park'a birçok işaret var burada. Max'in enerji içeceği var. Edgar'ın atkısıyla tutuyor Max'in enerji içeceğini Edgar. Burada yine Spike'ı çizmiş. Herhalde Colette çizmiştir bunu. Burada yine Spike'lı bir ayraç var Colette'in defterinde falan. Ama burada bizim için önemli olan arkadaşlar Şurada Pink Day yazıyor ve bu Pink Day ben araştırdım nedir diye. Pembe günü olarak geçen bir günmüş bu. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu pembe gününü ben araştırdım ve bu pembe günü cinsel saldırılara karşı tepki olarak çıkan bir günmüş ve her Nisan ayının ikinci haftasının çarşamba günü kutlanırmış. Burada buna bir gönderme mi yaptılar bilmiyorum ama o gün geçti artık zaten. Ama ona bir gönderme olabilir burada ve burada da bir kalp var arkadaşlar. Bu kalbi de Colette'e işaret olabilir bu kalp de yine. Neyse, bunlar çok böyle şey detaylar. Biraz daha böyle arada kalan detaylar ama burada çok önemli bir detay var ki şu işaret arkadaşlar. Bu işarete çok kedi kitin emojisi, kedi kitin işareti diyor şuradaki işarete. Buradaki işaret neye gönderme olabilir? Bence de kedi kiti gönderme olabilir yani kedi kite. Çünkü kedi kit bildiğiniz gibi yaklaşık 1,5 yıldır bekliyoruz. Oyunumuza ille gelecek diyoruz. Ha geldi ha gelecek, ha geldi ha gelecek derken hala gelmedi oyunumuza kedi kit. 1,5 yıldır bekliyoruz. Bildiğiniz gibi Star Force Brawl Talk'unda ilk önce ilk kedi karakterimiz geliyor. Kedi kit denmişti. Sonra bir kedi miyavlama sesi duymuştuk ve kedi kitin yerini Colonel Ruffs aldı demişlerdi ve Colonel Ruffs bir köpek karakter gelmişti kedi kit yerine. O zamandan beri biz kedi kitin gelmesini bekliyoruz. Buradaki emoji de yani buradaki işaret de kedi kite bir gönderme olabilir mi? Siz de yorumlarınızı yazın. Burada dediğim gibi bir Star Park yani gift shop hediye dükkanı üçlüsü gündemde burada yine. Star Park'la ilgili birçok mesaj da alıyoruz son zamanlarda ve gift shop hediye üçlüsü, hediye dükkanı üçlüsünün de burada gündemde olması ilginç bir detay. Star Park, pardon, hediye dükkanı üçlüsü ayrı, Star Park üçlüsü ayrı arkadaşlar. Hediye dükkanı üçlüsü şu an tam dolu bir şekilde duruyor. Griff, Edgar ve Colette var hediye dükkanı üçlüsünde. Ama Star Park üçlüsünde sadece bir kişi var. O da Stu. Stu Star Park üçlüsünde tek başına. Yani Star Park üçlüsüne karakter gelebilir. Yani Star Park üçlüsüne karakter gelirse de zaten Star Park geri dönebilir inşallah, geri döner. Yani bir Star Park ikinci kısa videosu izlemek çok isterim açıkçası. Burada da arkadaşlar yine Böcek Beg'in tanıtıldığı fotoğraf var. Burada Sarmaşık Bel'in tanıtıldığı fotoğraf var aynı zamanda. Ondan sonra burada Eve'in ikinci yıldız gücünün tanıtıldığı fotoğraf var. Burada Lantern Brawl Challenge gelmişti. Onun tanıtıldığı fotoğraf var. Burada 1 Nisan özel paylaşılan fotoğraf var. Burada Mr. Fly Bay Sinek kostümünün tanıtıldığı fotoğraf var. Yine burada Mantis Rosa'nın tanıtıldığı fotoğraf var. Burada korsan kostümleri gelmişti bildiğiniz gibi indirimli olarak. Onun tanıtıldığı fotoğraf var. Burada yine Şeytani Sprout'un tanıtıldığı fotoğraf var. Burada Doktor Edgar'ın tanıtıldığı fotoğraf var ve yeni kostümlerimizin tanıtıldığı fotoğraflar bu şekilde. Burada da önemli detaylar var. Ama en önemli detaylardan biri dediğim gibi bu fotoğraftaydı. Hem Kedi Kit'e gönderme olabilir hem de Star Park yani hediye dükkanı üçlüsünün gündemde olması ilginçti gerçekten. Star Park'a geri mi dönüyoruz diye soru işaretleri var kafamızda. VKBL'nin de yıl dönümü çok yaklaşırken, VKBL'nin yıl dönümüne son bir gün kalmışken, yani bunu bu akşam artık bugün bitti diye hesaplıyorum. 17 Nisan bitti diye hesaplıyorum. Çünkü ben bu videoyu akşam 11'de çekiyorum. O yüzden 18 Nisan'a gireceğiz gibi bir şey yani. 18 Nisan'dan bir gün sonra da yani 19 Nisan 2020'de VKBL'e başlamıştı ve sonradan VKBL'miz bitmişti maalesef.
19 Nisan'da bir şeyler olabilir mi? VKB'de tekrardan geri dönebilir mi? Veya yeni bir gizem ortaya çıkabilir mi? Star Park'a geri dönebilir miyiz? Bir sürü soru işaretleri var kafamızda. Yani eFootball 22 çıktı falan derken tabii ki Brawl Stars'ımızı unutmadık. En iyi oyun Brawl Stars. Ve gerçekten Brawl Talk'a da çok az bir süre kaldı. Yani son 6 gün. 6 gün sonra Brawl Talk'umuz bizlerle birlikte olacak. Çifte bayram yapacağız. Hem bizim bayramımız, çocuk bayramımız var 23 Nisan'da. Hem de Brawl Talk'umuz var %99.9 ihtimalle. Gerçekten çok heyecanlıyım. Yes! Evet, Brawl Talk'umuz 23 Nisan'da kesinlikle söylemişti gün bizlerle olacak arkadaşlar. Bundan ta 2-3 hafta önce çektiğim videoda söylemiştim 20-25 Nisan arasında gelir diye ve yine bildim. Gizemlerin ustasıyım gerçekten arkadaşlar. Siz de bir like atmayı unutmayın bu gizemleri çözmem şerefine. Tekrardan 6 gün önceden söylüyorum kesin bir şekilde 23 Nisan 2022 Cumartesi günü Brawl Talk'umuz bizlerle birlikte olacaktır arkadaşlar. 23 Nisan 2022 Cumartesi günü Brawl Talk'umuzu bekliyoruz heyecanla. Son 6 gün kaldı, şaka maka yani az kaldı. Burada da bugün gelen Bunny Grom yarışması, şimdi canlı özel bir Bunny Grom rozeti kazanmak için yiyen mutlu Easter, yani mutlu Paskalyalar diyor arkadaşlar. Bugün Tavşan Grom'un rozetini veren mücadele gelmişti. Onu tanıtıyor bu fotoğrafta. Bugün geldi bu fotoğraf. 10 saat önce geldi. Dediğim gibi Star Park'a geri dönebilir miyiz? Kafamızda soru işaretleri var. Umarım geri döneriz. Star Park'la ilgili çok detaylar aldık bu aralar yine. Star Park'a umarım geri dönebiliriz ve Popstar Emz diye Supercell Make kampanyasında bu iki kostümden birini oylayın demişler. İki kostüm gerçekten birbirinden güzel ama ben şu soldaki kostümü oyladım arkadaşlar. Gerçekten ikisi de birbirinden güzel ama soldaki kostüm bir tık daha güzel. Bence zaten bu kostüme de ben oy vermiştim. Gerçekten bu iki kostümü oylayın dediler. Normalde 15 Nisan'da açıklanacaktı kazanan ama şu an açıklanmayacak dediler ve bu iki kostümü oylayın dediler. Ben soldaki kostüme oy verdim. Ne diyor arkadaşlar, bakın Supercell Make kampanyasının kazananı henüz konuşamadım. Henüz açıklanmayacak. Brawl Stars'ın haberler kısmına gidin ve Galaktik Yıldızı Emz'e oy verin. Gonzalo Leonel tarafından tasarım veya DJ Emz Bonsi Duck tarafından tasarlandı diyor arkadaşlar. Bu iki kostümden birine oy vereceğiz. Ve ben soldaki kostüme, şu kostüme oy vermiştim. Neyse, burada benim belirtmek istediğim şey Popstar Emz derken de Star'ın 2 R ile yazılması da yine bize bir işaret olabilirdi. Popstar derken hani bir popstar, yani bir şarkı yıldızı, bir şarkıcı bir karakter gelebilir mi acaba? Çünkü Popstar diyor Emz. Hani biliyorsunuz Supercell Make kostümleri o sezonun temasını da biraz belirliyor. O yüzden bu Supercell Make kostümümüzün teması Popstar Emz dediler. Yani bir şarkıcı kostüm ya da bir böyle star, böyle yıldız bir kostüm. Yani Brawlywood'da da bir işaret olabilir. Yani Brawlywood'da biliyorsunuz bir film yeri ve biliyorsunuz Lola bir film yıldızı. Bu da bir şarkı yıldızı, sahne yıldızı bir karakter gelebilir. Popstar'ın Star'ın 2 R ile yazılması Star Park'a bir işaret olabilir. Umarım Star Park'a geri döneriz ve Brawl Talk'umuza da son 6 gün kaldı. 5, 6. Son 6 gün kaldı arkadaşlar. Umarım Brawl Talk'umuzda çok güzel şeyler yine gelecektir her zaman gibi. Neyse, bu videoluk benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Umarım Star Park'a geri döneriz dedim. Ve hep aynı şeyleri tekrarlıyorum biliyorum ama çok heyecanlıyım. Star Park'a geri dönecek miyiz bilmiyoruz. Bakalım.
Bunu bir tek Supercell biliyor. Ve Brawl Talk'umuza da 6 gün kaldı. Gerçekten çok heyecanlıyım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Sevgiyle kalın. Piu.